O kıza hayatının teklifini yapacağız.
Baba, babam, doktor kardeş babam iyi mi?
Durumu iyi, ameliyat başarılı geçti.
Ay. <laughs> Baba bak bastonum bende baba. <laughs> Zeyno, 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 babam çok iyi. Bak dualarım dua, ben dua ettim. Dua ettim.
Baba. Baba.
Dedesiyle kalan kız değil mi bu ya?
Aa, gerçekten o. İşe bak. Pardon. Nakil için imzanız lazım.
Yanlışlık var herhalde. Ne nakli?
Dedeniz özele naklediliyor.
Ee, nasıl özele? Mümkün değil ki. Bir yanlışlık var bence. Bir daha kontrol eder misiniz?
Abi, ta tabii abi tabii. <laughs> Eyvallah abi. Eyvallah.
Evet. Ya Hakkı abi, büyük adamsın ya. Vallahi billahi büyük adamsın. Evet abi. Ha, şimdi kayınpederi bugün götürüyoruz hastaneye. Bak Türkan da yanımda abi, diyor ki Allah razı olsun diyor Hakkı abiden diyor. İyi ki var diyor. Tuttu altın olsun diyor abi. Çok teşekkür ediyor sana.
Allah razı olsun.
Tamam abi, ben ben Türkanları bırakıp hemen geliyorum abi. Sa sağ ol abi, Allah razı olsun.
Anne, dedem S S K'lı değil mi? Hem bu adam ne alaka? Yani sağ olsun da niye dedemi özel hastaneye götürüyor ki?
Tamam kızım, götürmeyelim. İstersen gidelim bakkaldan dedene pil alalım, evde takarız. Olur mu?
Sen al şunları, Zeynep'in yanına git bakayım, geliyorum ben. Fevzi. Ya sen kıza kızıyorsun da ya haksız mı kız? Tamam, Allah razı olsun bin kere Hakkı Bey'den ama yedi kat el. Biz nasıl kalkacağız bunun altından?
Yahu Türkan, zamanı gelir altından kalkarız. Sen onu bırak. O yeğeninin yaptığı kepazelikleri yeter ki Hakkı abi görmesin sağda solda.
Ne demek o? Ona ne ki Zeynep'ten?
Bana bak Türkan. O edepsiz yeğenin o internetten kurtulacak ya da temizliğini ispat edecek. Bir de gece gece o itin benim kapımda ne işi var onun da hesabını verecek. Ona göre Türkan, ona göre.
Ya, günaydın Sitare Hanım.
Türkan Hanım, diyorum ki artık hep beraber oturup konuşmamızın vakti geldi. Ajansa bekliyorum sizi bugün Zeynep'le. Hatta araba göndereyim hemen alsınlar sizi evden.
Biz evde değiliz ki. Ozan Bey biliyordu. Kapımıza kadar gelmiş akşam akşam. Size söylememiş herhalde. Hastanedeyiz biz. Babamı yatırdık kalpten.
Hayır, hayır haberim yoktu. Çok geçmiş olsun. Eğer babanız için yapabileceğim bir şey varsa lütfen çekinmeden söyleyin.
O interneti temizleyin Sitare Hanım. Biz sizden başka bir şey istemiyoruz.
İkimiz de aynı şeyi istiyoruz. O yüzden lütfen bugün ajansa bekliyorum sizi. Reddedemeyeceğiniz bir teklifim olacak.
Şu adamı ara konuş işte. Kapıya kadar geldiğine göre yardım etmek istiyor belli ki. Kaldırsınlar işte şu görüntüleri. Daha niye bu kadar uzuyor anlamıyorum ki. Öyle değil işte o.
İpek, sen dayınların yanına git bakayım. Dedenlerle geç hastaneye. Bizim Zeynep'le biraz işimiz var. Ver onu bana. Zeynep, al şunları git üstünü değiştir hadi. Hadi kızım benim.
Ne oldu?
Hadi sonra konuşuruz. Git üstünü değiştir hadi.
Kızın dedesini hastaneye kaldırıyorlar. Dün gece o kadar edebiyat parçalıyorsun, zahmet edip bunu söylemiyorsun ya.
Ne yapacaktın? Çiçek mi gönderecektin?
Evet. O insanların güvenini kazanmak zorundayız. En ufak bir fırsata bile ihtiyacımız var. Çünkü o kıza ihtiyacımız var. Hala inatla anlamıyorsun ya.
Bak boşuna geriliyorsun. Ben kızı gördüm. Hayatını gördüm, evini gördüm, odasını gördüm, ailesini gördüm. Bizden başka şansı yok.